Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha sizlerleyiz. Sizler de bizimle beraber oynamak istiyorsanız videonun açıklama kısmına I D'mi bırakacağım. Oradan bana istek atabilirsiniz.
Ne var elinde şu an?
A K M ile M on altı.
Hani Scar M dört M dört.
Adam önümdeki evde. Hadi çık o pencereden. Hadi o pencereden çık. Senin içinden geçeyim.
A K M ile Scar var. İstiyorsan birini verebilirim.
Adamları kaybettim ya.
Dur şey atayım. Aha attılar sana. İki senaryo alacak şimdi.
Üst katta ikisi de. İkisi de üst katta.
Ben de görüyor şu an. Aha. Düşeceksin şimdi.
Bebeğim benim adım Devrim yirmi yedi. M dört aldım aşkım, bana bir şey vermene gerek yok.
dört x istiyor musun?
Şimdi değil.
Yanına mı geleyim yoksa?
Adam önümdeki şu evin içinde aşkım.
Düşman görüldü.
Dördü at aşkım, çatıya gel. Direkt buraya dön. Dön dön, çıkar çıkmaz dön dön dön. At. Dördü at bana aşkım. Adam şu an bizi görüyor bak. Bir tane yer belirleyici atıyorum adama doğru. Adam hala aynı yerde aşkım bak. Hiç canı kalmadı. Hiç canı kalmadı.
Bence bassak. Kaçıyor zaten.
Şey bitmeden basmamız lazım. Aşağı atladı.
Dur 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 dur.
Attım.
Şurada bir yerde adamlar.
Düşman görüldü.
Aa adam adam adam.
Düşman görüldü.
Şurada.
Düşman görüldü.
Aşkım dikkat et, bize sıkıyorlar.
Çatıdaki dur.
Bir baygın var aşkım, arabaya bin hemen. Bebeğim arabaya bin. Bir tane baygın var. Abi bir kişi daha geldi oraya. Şeyle paraşütle. Bin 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 bin.
Aa, bir şey olmuyorum.
Bir kişi daha geldi oraya paraşütle. Bomban varsa eline al, hazırla hemen.
Hayır yok. Sis var. Oha. Ben düştüm.
Bekle bekle, sen bendesin.
Arkadaki geldi.
Sen bendesin derken şaka yapmıyordum.
M dört ay şey var. Drop arkaya.
Seni bir kaldırayım da drop'a bakacağım. Oha.
Şey.
Aşkım uzaklaş uzaklaş uzaklaş. Burada adamlar var, gel aşkım.
Bir sıkıyor.
Tamam, ikisini de öldürdüm.
Benim arkamdan da sıktı.
Bot. Botmuş aşkım.
Buradan da sıktılar.
Aha. Aşkım soldan sıkıyorlar, az önce geldiğimiz yerden, kilise tarafından.
Git falan bas.
Yer belirleyici atacağım ben iner inmez.
Tamam. Ben atayım mı?
Ben attım. Diğeri şurada.
Düşman görüldü.
O da öldü aşkım. İkisini de öldürdüm bebeğim.
Aşkım sesin kesiliyor.
Geliyor mu sesim şimdi?
Hah, şimdi geliyor. Drop da geliyor. Bura drop da atmış aşkım. İstersen sen drop'a bak suyun içinde.
Ya beni vururlarsa?
Ben şey attım, yer belirleme. Kimse yok burada.
Var mı adam?
Hayır. Diğer drop düşüyor şuraya. Ben hepsini sana attım aşkım, sen kullan. Ben başımın çaresine bakarım. Kasıyor, kesin gelen var.
Kullanayım bari. Geliyorum. Araba geliyor.
Hani?
Araç sesi duyuyorum.
Şurada Toros var. Ön tarafımız karışık. Alan yine bizde. Aşkım tam arkamız bu sefer. Bu tarafta çatışanlar var. Ama gitme sakın, evlere de dikkat etmemiz lazım çünkü. Roza var aşkım, sakın yaklaşma. Bebeğim sakın gösterme de yaklaşma da. Bebeğim çok dolaşıyorsun bak. Bunlar alan dışı aşkım, mecbur gelecekler. Şu kayanın arkasına geç, yere yat. Sağdan da bunlara sıkıyorlar. Burası iki kişi.
Beni görüyor.
Beni de gördü.
Aa kaçta kaçta kaçıyor.
İşaret at aşkım bana.
Watch out!
O ağacın arkasında şu an. Gördün mü?
Gördüm. Hiç canı yok, hiç canı yok. Sağ taraf, sağ taraf çok karıştı.
Can basıyor şu an kayanın orada.
Geliyorum, şu kayadakini bir bitirelim. Hiç canı yok aşkım, onu sakın göz öldü öldü öldü.
Öldü.
Bana doğru dön, bana doğru dön.
Öldürdüler.
Dağımız geliyor çünkü. Aşkım otur, kalkma. Şurası.
Düşman görüldü.
Onlar aşkım son takım, son takım bebeğim, gösterme istersen.
İki kişi mi var?
Evet, ikisi de şu ağacın arkası.
O diğer adamı da bunlar öldürdü. Oha.
Bebeğim dürbün kaç x var sende?
Kit bas kit. Dört altı.
altıyı bana atar mısın?
Al.
üç bıraktım aşkım. Tamam bebeğim.
Dur daha vereyim. Al.
Tamam tamam tamam. Gel, gel. Farklı bir ağaca geçeceğim ben. Sen orada kal, sen orada kal yine. İki tanesi kara ara, dikkatleri dağılsın. Ara ara sık ki aşkım.
He?
Ara ara sık ki dikkatleri dağılsın. Kalkan aç.
Kalkan açtılar onlar. Oha ya.
Bebeğim gelemeyeceğim artık. Bebeğim kusura bakma lütfen.
Sen kendine bak artık. Ben ölmeyeyim bari.
Çok güzel, o ev alanda değil.
Dikkat et.
Sadece izle bebeğim. Birisi solda bunların. Soldaki ısrarla göstermiyor ama ben görürüm. Soldaki ilk ağacın arkası. Aynen öyle, yakaladım seni.
Karşıda ortada duruyordu, gördün mü adamı?
Hayır, o farklı bir şeydi aşkım.
Adamdı. Bak dediğim yerde kalkan açtı.
Biliyorum, onu gördüm ben zaten. Dibime geldi bomba. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun aşkım, ne yapayım. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Ayrıca sizler de benimle beraber oynamak istiyorsanız videonun açıklama kısmına I D'mi bırakacağım. Oradan bana istek atabilirsiniz.